Kırmızı Başlıklı Kız. Çok eskiden orman kenarında şirin bir köy vardı. Köy halkı neşeli, mutlu insanlardı. Sanki ormanın tüm güzelliğini onlar yüreklerinde yaşatıyorlardı. Kırmızı başlıklı kız da köyün en şirin, en güzel kızıydı. Ninesinin ona armağanı olan kırmızı şapkayı çok sever, onu başından hiç çıkarmazdı. İşte bu yüzden tüm köy halkı ona kırmızı başlıklı kız derdi. Kırmızı başlıklı kız annesiyle birlikte köy merkezinde yaşardı. Ama ninesi onlardan oldukça uzakta, ormanın içinde otururdu. Kırmızı başlıklı kız sık sık ninesini ziyarete giderdi. Günlerden bir gün annesi, "Ninen hastalanmış, ona yaptığım çöreklerden götür. Yalnız sakın ormanın içinden gitme, yolda tanımadığın kişilerle de konuşma," diye sıkı sıkı tembihledi. Kırmızı başlıklı kız bir an önce ninesini görmek için aceleyle yola koyuldu. Ama ormanın güzelliği, her yerin çiçeklerle kaplı olması çok hoşuna gitmişti. Annesine verdiği sözü unutup ormanın içinden gitmeye karar verdi. Güzellikleri ninesine de göstermek için çiçeklerden bir demet yaptı. O çiçeklerle uğraşırken ağaçların arkasındaki hain kurt sessizce onu izliyordu. Yavaşça sokuldu kırmızı başlıklı kıza. Onu hemen oracıkta yutuvermekti amacı ama merak etti ve sordu. "Nereye böyle küçük kız? Ne işin var senin yalnız başına buralarda?" Kırmızı başlıklı kız koca kurdu aniden karşısında görünce önce biraz korktu. Ama sonradan kurdun dostça tavırları karşısında rahatladı. "Ben ninemi görmeye gidiyorum. Biraz rahatsızlanmış da," dedi çekinerek. Kurt, "Ninen çok uzakta mı oturuyor?" diye sordu. Kırmızı başlıklı kız, "Hayır, ormanın içindeki yeşil evde oturuyor," deyiverdi. Yaşlı kadının evini öğrenen kurt sırıtarak, "O zaman acele etmelisin. Nineni daha fazla bekletme. Kim bilir seni görünce ne kadar da sevinir," dedi kurnazca. Ardından da bir çırpıda ormanın derinliklerine doğru ok gibi fırladı. Küçük kız ormanın o güzel kokusunu içine çekerek uzunca bir süre yürüdü. Ninesinin evine gelince hemen kapıyı vurdu. İçeriden kalın bir ses duyuldu. "Kim o?" "Benim nineciğim, senin kırmızı başlıklı kızın." Kapıyı açıp içeri girdi. Ninesi yatağında yatıyordu. Yanına gitti. "Hasta olduğunu duydum nineciğim, çok üzüldüm," dedi kırmızı başlıklı kız. Ninesi biraz garip görünüyordu. Hasta olduğu içindir diye düşündü. Oysa hain kurt kırmızı başlıklı kızdan önce eve gelmişti. Ninesi kurdun elinden kaçıp ormana saklanmayı başarmıştı. Nineyi elinden kaçıran kurt da kırmızı başlıklı kızı yemeyi düşünmüştü. Ninesinin geceliğini giyip gözlüklerini taktı. Sonra da yatağa uzanıp beklemeye başladı. Kırmızı başlıklı kız biraz daha yaklaştı ninesine. "Nineciğim, senin gözlerin neden büyük?" diye sordu. "Seni daha iyi görebilmek için," dedi kurt. Kırmızı başlıklı kız, "Nineciğim, senin kulakların neden büyük?"
Seni daha iyi duyabilmek için, dedi kurt. Kırmızı başlıklı kız şaşkınlık içindeydi. Nineciğim, peki senin ağzın neden bu kadar büyük? Deyince kurt, seni daha iyi yiyebilmek için diyerek ağzını kocaman açıp kırmızı başlıklı kızın üzerine atladı. Tam bu sırada uzun zamandır kurdun peşinde olan avcı kapıda beliriverdi. Nine ormanda avcıya rastlamış, kurdun evine girdiğini söylemişti. Avcı da zaman kaybetmeden ninenin evine gelmişti. Böylece kırmızı başlıklı kız kurdun elinden kurtulmuş oldu. Tüm bunların sebebi kırmızı başlıklı kızın annesini dinlememiş olmasıydı. Ninesi, anneni dinleyip ormanın içinden gelmeseydin bunlar gelmeyecekti başına, dedi. Kırmızı başlıklı kız o günden sonra annesinin sözünden hiç çıkmadı.